Selamünaleyküm değerli müşterilerimiz, iş ortaklarımız ve takipçilerimiz. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün size büyük para çekmecesi ve orta para çekmecesi ürünlerimizden bahsedeceğim. Birinci ürünümüz 5 banknot, 5 bozuk para bölmeli. Çekmece altı gizli evrak haznesi mevcut. Ön panelde evrak giriş bölmesi var. Anahtardan açılabiliyor. İkinci ürünümüz de birinci ürün ile aynı olup sadece bozuk para bölmeleri farklıdır. Şöyle göstereyim. Eğer bozuk para sirkülasyonunuz az ise ikinci ürünü de tavsiye ederim. Çünkü sliplerinizi, fişlerinizi koyacağınız bir evrak bölmesi daha mevcut. Her iki ürünün de kağıt para bölmeleri geniştir. Ben bir tanesini de gösteriyorum. Normalde piyasadaki para çekmecelerin bölmelerine kağıt paralar sığmıyor. Bizim ürünlerimizde ise böyle bir sorun yoktur. Şöyle gösteriyorum. Yüzlük, 50'lik, 20'lik, 10'luk ve 5'lik. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde kağıt paraları koyabiliyorum. Üçüncü ürünümüz orta boy para çekmecesi ve 4 banknot 5 bozuk para bölmeli. Bunda da yine gizli evrak haznesi mevcut. Ön panelde evrak giriş bölmesi var. Ürünümüz de anahtardan açılabiliyor. Bu ürünümüz yenilenmiş olup kağıt para bölmeleri geniştir. Daha önceki ürünümüzde kağıt para bölmesi dardı. Bunda öyle bir sorun yok. Şimdi görmeniz açısından bir deneme yapacağız. 100 TL gördüğünüz gibi. 50'lik, 20'lik ve 10'luk. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde sığıyor. Ürün ölçülerine gelince eni şöyle göstereyim. Eni 33,5, arkaya doğru uzunluk 37 santim, yerden yükseklik 9 santimdir. Birinci ve ikinci ürünümüz eni 40,5 santim, arkaya doğru uzunluk 42 santim, yerden yükseklik 11 santimdir. Ve tüm ürünlerimizin birer santimlik ayakları da mevcuttur. Ürün aparatlarına gelince buton ve adaptör seçeneklidir. Ürünün fiyatına ilavedir. Şöyle gösteriyorum. Butona bastığınızda çekmece otomatik açılıyor. Çift taraflı sarı yapışkanı var. Butonun arkasına yapıştırdıktan sonra kasanın sağına veya soluna yapıştırabiliyorsunuz. Bunun dışında masa altı askı aparatı var. Masanızın altına havada asılı kalacak şekilde monte etmeye yarar. Şöyle ters L şeklinde monte edebiliyorsunuz. Diğer ürünü de göstereyim şöyle.
Ve aynı zamanda bu askı aparatları ürünün uzunluğuna göre özel yaptırdık. Şöyle göstereyim. Ters L şeklinde vidalayabiliyorsunuz. Ürünün yanında vidalarını, pullarını gönderiyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.